Bilgi sarmalı TYT Matematik kitabından bir üslü sayılar çözeceğiz. 6 üzeri x'i 2 üzeri x artı 1'e eşitlemiş. Bana 27 üzeri x ifadesinin değerini soruyor. Şimdi neler yapabilirim? Öncelikle bunu parçalayabilirim. Yani 2 üzeri x çarpı 2 olarak parçalayabilirim. Şunu da 2 çarpı 3 yazarım. X'i de dağıtırım. Yani demek istediğim şu. 6'yı 2 çarpı 3 olarak yazdım. Üssü x eşittir. Bunu da madem üsler toplanmış, demek ki bu daha önce böyleymiş. Bu daha önce böyleymiş ki böyle yazılmış. Şimdi bu üssü çarpım olduğu için hepsine dağıtıyorum. 2 üzeri x çarpı 3 üzeri x eşittir 2 üzeri x çarpı 2. Her iki tarafta 2 üzeri x'ler gitti. 3 üzeri x'in ben 2 olduğunu buldum. Bana 27 üzeri x'i soruyordu. 27 dediğim sayı 3 üzeri 3'tür. Bir de üstünde x var. X ile 3'ü yer değiştir. 3 üzeri x üzeri 3. 3 üzeri x yerine de 2 yazarsak 2 üzeri 3'ten 8 cevabını bulurum. Hepinize 2026 TYT ve AYT serüveninde başarılar diliyorum arkadaşlar.